Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlere, sizleri de bekletmeden aklınızdaki insanın size dair amacı nedir? Yani bir hedefi var mı? Yani ne yapmaya çalışıyor? Bunu biz anlayamıyoruz çünkü zaman zaman. Nasıl bir ilerleme düşünüyor? Amacı nedir? Size dair. Bunlara bakarak beraber ilerleyelim arkadaşlar. Bakalım. Evet, üç ana konu istedim aslında. Ve burada gelen özellikle bakın. Şimdi aranızda amacı şu. E, bu insanın olumsuz yarattığı bir duvar var. Hataları var. İşte e, sürekli aynı yola gitmeme gibi, farklı yolları seçme gibi ya da doğru davranmama gibi bu insanın böyle bir takım kendi içerisinde yaptığı e, sıkıntılar sebebiyle bunların temizlenmesini istiyor. E, unutulmasını, orasının açılmasını istiyor. Bu hem zaman içerisinde hem de bu aranızdaki döngüyle birlikte bunların temizlenmesini, unutulmasını, artık hani o enerjinin birazcık daha e, açılmasını istiyor ve bakın size kendini anlatmak istiyor ama e, kendini anlatmanın daha farklı yollarını bulma niyetinde. İşte açıkça söz girişiminde bulunmak değil de ona benzer şeyler yapmak enerjisinde. Yani orada olduğunu belli edecek ama e, böyle direkt ben geldim ben buradayım tarzı değil. İşte e, bunları belli edecek ufak tefek şeylerle gelmek istiyor. Burada bir arınma söz konusu, yaptığı hataların birazcık daha temize çıkması söz konusu. Ee, diğer bir amacı da aranızda engeller var. Bakın bu engeller güçlükte bir engeller. Bazılarınız için her şey olabilir. Mesafe olabilir, yaş farkı olabilir, medeni durum olabilir, aile olabilir. Bunu kendinize göre alabilirsiniz. Belki e, engellemiştir. Ya da aranızda artık onu affedecek misiniz, etmeyecek misiniz bunu düşünüyordur. E, ayrılmışsınızdır, o da bunun için bir engeldir. E, şu anda e, herkese göre bu değişebilir engel durumu ama sizinle arasında olan bu uçurum, bu uzaklık ve yakın olamama, bu e, artık konular dağ gibi büyümüş çünkü. Sanki üst üste her şey gelmiş, bu insan arkasında kalmış, artık her şey büyümüş gözüküyor. Ve bu insanın yapmak istediği şey bu engelleri de e, şu anda kaldırabileceğini düşünmüyor tabii ki de. Ama e, yine de böyle birazcık daha bu durumun ferahlamasını istiyor. Bakın şimdi diyor ki aranızda e, karmaşık durumlar var, karışıklık var. Yani çözülemeyen problemler var, e, sürekli aynı nokta olabilir. Bunları da çözme niyeti aslında. Ama hem de karmaşık bir ortam da yaratmak istiyor. Kendisini öyle net bir şekilde tüm çıplaklığıyla görün istemiyor. Yine de bir gizem havası, bir karmaşıklık, kafa karışıklığı yaratma taraftarı. Ee, evet, çözülmemiş problemler var. Bu konuya değiniyor. Amacı bunlarla ilgili engeller var. Ama e, yine de burada e, kendisine çok fazla açma enerjisine değil. Onu söyleyebiliriz. Devam edelim bakalım. Size karşı amacı nedir? Ne yapmaya çalışıyor partneriniz? Bakın aynı şeyi söyledi zaten. Evet. Şimdi partner e, öncelik olarak size karşı amacında bir değişim istiyor. Bir yenilenmek istiyor. Ama beklenmeyen bir e, değişim ve dönüşüm. Yani hani siz böyle çoktan tam umudunuzu yitirdiğinizde işte hani beklentiniz kalmadığında artık hani barışalım da ne olursa olsun dediğiniz <laughs> noktada bekliyor. Bu insanın şu andaki odak noktası iş, eğitim, kariyer. Bunları ya yükseltmek istiyor ya da şu anda iyi bir konumda değil. Bunları düşünüyor. Bu durumu değiştirmek istiyor ve şu anda size karşı bir gerilim söz konusu. Bakın siz arkasınızı dönmüşsünüz ama size yapmak istediği nokta entrikalar. Yani entrikalı davranışlar, işte bir gizemli tavırlar gibi birazcık daha içe dönme ve sessiz kalma enerjisinde e, oluyor bu, bu süreçte. Siz de fark etmek istiyor. Yani buradan birazcık e, maneviyata gitmek istiyor. Yapmak istediği şey maneviyat da arayışı ama e, burada e, entrikalar da yapıyor olabilir. Bu neyle ilgili olabilir? İşte sizin dikkatinizi çekecek şeyler, böyle şeyler düşünüyor. Yapmıyorsa yapacak bunları. Daha çok gizemli takılmak istiyorsa yapma amacı budur. E, şu an zaten iş gündeminde daha çok iş ve kariyerini düşünüyor. E, orada bir değişim, dönüşüm ve bir gelişme bekliyor. Size dair de bir aslında beklenmedik gelişmeler istiyor ama şu anda birazcık daha gizemli davranacak diyor.
Evet, şimdi şöyle bir şey var. Size dair konularda öncelik olarak bir samimiyetle gelecek bu insan. Anca diyor ki ben ona e, samimiyetimi gösterirsem o bana kapısını açabilir. Bu saatten sonra en azından birazcık samimiyetimi göstermeliyim. Orada arınmak var ya zaten, e, ondan sonra arınmak var ya kartlarda. Oradaki temizlenmek enerjisi. Yani bundan sonra, ondan sonra bu insan e, birazcık daha temizlenmeye gelmek istiyor ve temizlenip sizinle bir konuşmak aracılığıyla istiyor ve burada samimiyet de gelecek. En azından e, yaptığı bir takım şeyleri artık yapmadığına dair sizden e, samimiyetiyle gelecek ve burada sevgi var. Evet, aslında bakın size duyduğu bir sevgi var. Ee, bir sıcaklık enerjisi var. Hatta burada sizi bir koruma içgüdüsü de var. Yani sizi birazcık daha deneyimsiz, işte çok çabuk inanan bir şeylere e, ve birazcık sıcaklığa ve şefkate ihtiyacınız olduğunu düşünen bir insan. Burada umut enerjisi barındırıyor. Hala bir umudu var. Onu affedeceğinize, tekrar konuşacağınıza dair. Ama size karşı konularda yansız. Bir şey yapma konusunda diyor ki ben olaya e, düz mantıkla bakmalıyım. Hani ne yaşadıysak ona göre falan. Şu anda e, sadece yansız, yani bir şey yapma taraftar değil, sadece olayları gözlemliyor, ediyor. Dediğim gibi burada samimiyeti var ama bunları yaparken de yine de yansız, yani kendi enerjisini size akıtmıyor partner. Amacı bu. Evet, samimiyette gitmek istiyorum, sevgim var, umudum var ama ben daha ona yansız ve tarafsız kalacağım. Ona karşı böyle bir atak konusunda daha içime dönmeliyim diyor. Ee, ona göre davranmalıyım dediği bir nokta var. Zaten e, bir arınmak istiyor, evet, ama bunu yap, yapması için de çok büyük eylemler göremedik zaten arkadaşlar e, kartlarında. Bakalım gelecek olarak nasıl ilerliyor.
Evet, bakın zaten ilk olarak iş konularını gibi verdi. Burada şimdi partner e, birazcık daha e, bu konularda devam edecek. E, bu iş gündemini düşündüğü için beklenmedik bir e, durum gelecek. Ev alabilir, araba alabilir e, ya da maddi konumunu birazcık daha yükseltebilir. Burada ilk önceliği gelecekte yine iş kariyer konusunu veriyor. Kafasında hani bu nokta var diyebilirim. Bununla alakalı gelişmeler olacak. Buradan ev ya da araba almak gibi buna benzer şeyler satın almak isteyecek ya da maddi konumunu birazcık daha beklenmedik mesela bir gelir, bir yerden ücret gelme, birazcık daha rahatlama gibi e, ileride bununla ilgili birazcık daha rahat olacak diyor. Bakın burada e, artık bir dönemin e, sonu. Yani şimdi bu insanın hayatında engelleyen, bu insana yük getiren, insanları bıraktığı ve temizliği bir dönem olacak. Arkadaş çevresi olabilir, işte e, iş hayatındaki insanlar olabilir ve e, ona fayda gelmeyen durumları da bırakacak. Burada bir dönüşüm var. Hem de artık hani e, daha farklı bakacak. Artık size karşı bir e, bu döngünün, kısır döngünün temizlenmesi söz konusu ve burada bir değişiklik olacak zaten ve bakın burada size zaten İmparatoriçe enerjisinde görüyor. E, buradan size karşı bir harekete geçme, hatta siz bir, siz harekete geçebilirsiniz. Yani bu videoyu izleyen arkadaşlar belki ben geçmem diyebilirsiniz ama gelecekte bir hareket gözüküyor. Çoğunuz geçeceksiniz. İşte e, yani küçük bir şey yapabilirsiniz, büyük bir şey demiyorum ama burada e, size de bolluk ve rahatlık gelecek ama bir harekete geçebilirsiniz bu insanla ilgili. Yani bir girişimde bulunmak isteyebilirsiniz. Bu insanın e, bakın burada e, size karşı geldiği zaman da burada tam bir adım ondan göremiyorum. Yani bazılarınız için o gelecek, bazılarınız için siz gideceksiniz. Ama yine de böyle size çok e, yüksek enerjiyle gelen bir insan yok. Sadece bu insan bir şeyleri bırakacak. Arınması gereken insanları, olayları, sorunları. Mesela e, onun bir dönüşümü olacak ve e, o zamandan sonra sizin enerjiniz daha yükselecek. Ama burada hala bakın e, yani birazcık daha düşünecek size karşı girişimde bulunmak için. Çünkü mücadele edeceği için e, düşünmeye ve kendini savunma enerjisinde olacak. Yani Hani size karşı içinden ördüğü o savunma mekanizması var ya, enerjisi. Kendini bastırdığı enerji. O birazcık daha devam edecek ve sizinle konuştuğunda da amacı o. Yani onun sınır alanlarına ulaşmanızı istemiyor. Onun güvenli alanınıza girmenizi istemiyor. Bu durumda e, biraz devam edecek diyebilirim. E, bunu söyleyebiliriz. Son olarak konuşturma alalım. Bakalım ne söylemek istermiş size. Burada adım görme olasılığınız şöyle. Bazılarınıza gelecek, bu zaten onun amacı. Ama bu adım böyle daha taktikselliklerle olacak. İkincisi sizden ona giden bir işaret olacak gözüküyor. Onu söyleyebiliriz. İşte e, o görsün diye bir şeyler yapabilirsiniz mesela. Bu da bir adımdır. Bakalım size ne söylemek istermiş. Bakın diyor ki sevmenin hakkını vermeyenler seni seviyorum demesinler diyor. <laughs> Size yani e, burada çok net söyledi. Bunu herhalde açıklamama gerek yok. Sevmenin hakkını vermeyenler diyor. Seni seviyorum demesinler. Size burada bir <laughs> gönderme var. Açılımınız bu şekildeydi arkadaşlar. Kolektif bir açılımdır. Özel danışmanlıklar için bana ulaşabiliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.